Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten bunlar evde olan malzemeler de olacak. Şimdi bir tane kavanoz kapağı lazım. Ondan iki tane eşit delik açın. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra evet. Şimdi ilk önce bu kavanoz kapağını böyle tam 18 santim bakır tel kullanacağım ben. Şöyle tam göstereyim. 18 santim bakır tel. Siz daha farklı uzunluklar da kullanabilirsiniz. Daha sonra şu annelerimizin bağırsak telinin bir kısmını kullanacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce şunu tam ortasından kesmemiz lazım. Bunu şöyle tam ortasından. Evet. Keselim. Evet, iki tane eşit parçamız oldu. Şimdi onu soyuyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telimizi sürüyoruz. Şöyle öbür ucunda. Evet. İkinciyi de hemen bir dakika. Evet. Şimdi kavanoz kapağımızı alalım ve telleri şöyle gördüğünüz gibi bu şekle getirip ikisini de şu deliklere sokalım. Siz silikon tabancasıyla yapabilirsiniz. Ben bantla bunu sabitleyeceğim. Elektrik bantı.
Evet. Evet, şimdi kilimizi buraya geçireceğiz. Doğru uzunluğu tutturmamız lazım. Şöyle bir dakika, ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Fazla da keselim.
Sevgili mi oldunuz? Bu bir istismara girer, çocuk istismarına girer.
Evet arkadaşlar, burada ortadaki gördüğünüz gibi kablo tam 2 santim olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna güç vermemiz lazım. Daha gücü vermeyeceğiz. Bir dakika. Şimdi evet. İlk önce size şöyle göstereyim. Bir dakika. Evet. Şimdi kavanozumuz burada. Şimdi burada güç kaynağı olarak ben şarj aleti kablosu kullanacağım. Bundan zaten 12 watt geliyor. Yani siz de normal 12 watt verebilirsiniz veya daha fazla da verebilirsiniz. Evet. Şimdi ilk önce peçeteyi yakıyoruz. Gördüğünüz gibi evet. Ve kavanozumuzun içine atıp kapağı kapatıyoruz.
Evet. Ve peçetemiz söndü. Şimdi içerideki hava gitti. Hatta sonra daha sabitlemek için şuraya şunları ekleyip ekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu an hazır. Bir dakika. Evet. Şu an burada hazır. Kablomuz bir dakika. Evet. Şimdi buradan kavanozumu şöyle bağlıyorum. Şöyle kabloları. Bir dakika. Evet, kabloları bağladım. Ve şimdi şunu bir şöyle koyalım. Şimdi suyu kapatıyorum. Ve çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi ışık. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama bir süre sonra patlayabilir böyle. Bay bay.